Arkadaşlar merhaba. Bugün dersimizde rutin olmayan problemler işleyeceğiz. Ben Erkay Hoca. Rutin olmayan problemlerin sabit bir mantığı yoktur arkadaşlar. Bundan önceki işlediğiniz bütün problem tiplerinin hepsiyle alakalı olabilir. Bunun için problemi düzgün okuyup hangi yöntemleri kullanacağımıza kendimiz karar vermeliyiz. İsterseniz sorulara geçelim. A kentinden B kentine giden bir aracın her saatin sonunda, bakın arkadaşlar, B kentine olan uzaklığı, bakın bu gittiği hızları vermiyormuş. Yani B kentine olan uzaklığını veriyormuş. Bakın arkadaşlar, birinci saatin sonunda dört yüz, ikinci saatin sonunda üç yüz yirmi, iki yüz otuz, yüz on ve sıfır kilometre, yani beşinci saatte B kentine vardığını düşünüyoruz. B kentine varıncaya kadar ortalama hızımız kaçmış arkadaşlar? doksan altı kilometre. Ortalama hızımızın formülü neydi arkadaşlar? Toplam yol bölü toplam zaman. Bakın arkadaşlar, toplam yol bölü toplam zaman şeklinde söyleyebiliriz. O zaman şimdi problemdeki hızları bulmaya çalışalım. Arkadaşlar A kentinden birinci saatine kadar V hızla geldiğini düşünebilirim. Bakın arkadaşlar, bu arada hızımız seksen, bu arada doksan, bu arada yüz yirmi ve bu arada yüz on kilometre hızla gittiğini görüyoruz. Arkadaşlar ortalama hızımız doksan altı eşittir. Birinci saat V, ikinci saat seksen, doksan, yüz yirmi ve yüz on kilometre hızlarla gelmiş. Toplam yolculuğumuz beş saat sürdüğüne göre arkadaşlar burada içler dışlar yaptığımızda doksan altı kere beş ne geliyor arkadaşlar? dört yüz seksen eşittir iki yüz, iki yüz de buradan geldiği için V artı dört yüz. dört yüzü karşıya attığımda birinci saatteki hızını kaç buldum arkadaşlar? seksen. Yani bizden de bunu istiyordu. Sayı doğrusu üzerinde işaretlenen, bakın arkadaşlar, X, Y, Z reel sayılarından en küçük olanı X, en büyük olanı kimmiş arkadaşlar? Z. O zaman ben bir sayı doğrusu çiziyorum. Arkadaşlar reel sayı dediği için tam olarak yerini bilmiyorum. X en küçük, Z, o zaman Y arada bir yerdedir. Şimdi diyor ki arkadaşlar, Z sayısının diğer iki sayıya olan uzaklıkları toplamı. Arkadaşlık, arkadaşlar uzaklık kelimesi geldiği zaman biz hangi konuyla alakalandırıyorduk? Mutlak değer. O zaman yazıyorum. Z'nin X'e olan uzaklığı ve Z'nin Y'ye olan uzaklıkları toplamı kaçmış arkadaşlar? yirmi altı. İsterseniz buradan bir denklem elde edelim. Bakın arkadaşlar, büyük sayıdan küçük sayı çıktığı için nedir? Artı. Büyük sayıdan küçük sayı çıktığı için nedir? Artı. Artı olanları aynı işareti çıkartıyordum arkadaşlar. Z eksi X artı Z eksi Y eşittir. Kaç geliyor arkadaşlar? yirmi altı. Birinci denklemimiz. Şimdi problemimizi okumaya devam edelim.
Y sayısının diğer iki sayıya olan uzaklıkları toplamı ise on beşmiş. Arkadaşlar Y eksi X ve Y eksi Z toplamları kaçmış? on beş. Arkadaşlar Y X'ten büyük olduğu için, büyükten küçük çıktığı için ne diyorum? Artı. Ancak arkadaşlarım Y küçük Z büyük olduğu için küçükten büyük çıktığından dolayı eksi. Aynen çıkartıyorum. Y eksi X eksiyle çarpıyorum. Eksi Y artı Z eşittir. Kaç geldi arkadaşlar? on beş. Arkadaşlar problemlerde giden gelen var mı? Bir bakalım. Eksi y ile artı y gittiği için z eksi x'i kaç bulduk arkadaşlar? on beş. Bakın birinci işleme dönelim. Z eksi x on beş ise z eksi y'nin kaç olduğunu söyleyebilirim. yirmi altı olması için on bir. Arkadaşlar sayılarımı kenara alıyorum. Z eksi x eşittir on beş. Z eksi y eşittir on bir. Problemin sonunda bizden y eksi x'i istediği için arkadaşlar alttaki denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak z'ler birbirini götürdü. Eksi y artı y oldu. Y eksi x'in kaç olduğunu bulduk? dört olduğunu bulduk. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın mutlak değerden denklem sistemine kadar bütün her şeyi içeren bir konudan bahsediyoruz. Lütfen dikkatli okuyalım. İşlemlerimizi dikkatli yapalım. Bir dershanenin yaz kursuna kayıt yaptıran öğrenci sayılarından bazıları yanda verilmiştir. Bu dershanede fizik kursuna yazılan öğrencilerin sayısı kimya kursuna yazılan öğrenci sayısının üç katıymış. Yani arkadaşlar ben kimya kursuna katılan öğrenci sayısına x dersem, fizik kursuna katılan öğrenci sayısına kaç diyebilirim? üç x. Arkadaşlar o zaman bizim kimya kursuna toplam x kişi katıldığına göre dokuz kişi burada olduğuna göre buraya x eksi dokuz, fizik kursuna toplam üç x'e buraya üç x eksi altı yazabilir miyim? Ayrıca kursa kayıtlı kız öğrenci sayısının otuz altı fazlası erkek öğrenci sayısına eşitmiş. Arkadaşlar kız öğrencilerimizin hepsini bir toplayalım. Erkek öğrencilerimizin hepsini bir toplayalım. Bakıldığı üzere arkadaşlar kızlar, erkekler. Toplayalım kızlarımızı. Arkadaşlar ne geliyor? X artı on dört. Erkeklerimizi toplayalım. Ne geldi arkadaşlar? üç x artı yirmi. Şimdi problemin sonunu bir daha okumak istiyorum. Kız öğrencilerin sayısının otuz altı fazlası erkek öğrencilere eşitmiş. O zaman en son cümlemi yazıyorum arkadaşlar. X artı on dördün otuz altı fazlası erkek öğrencilerimizin sayısına eşitmiş. X'i bu tarafa, sayımı bu tarafa attığımda iki x. Arkadaşlar burası elli, elliden yirmi çıktı. Ne gelir? otuz. Arkadaşlar buradan x'i kaç bulmuş oluyoruz? on beş.
Bize diyor ki kimya kursuna katılan kaç öğrenci vardır? Biz kimya kursuna katılan öğrenci sayısını x demiştik. X'i kaç bulduk arkadaşlar? on beş. Yeni sorumuzla devam edelim. Bir fabrikanın üretim kısmında her bir işçi çalıştığı her saat için on T L ücret almakta. Paketleme kısmındaki her bir işçi çalıştığı her saat için on iki T L ücret almaktadır. bir kilogram paketlenmiş ürünün maliyeti ise işçilik hariç nedir arkadaşlar? on T L. O zaman arkadaşlar bizim sorumuzu iki kısma ayırıyoruz. Bir, üretim. Bir de ne var arkadaşlar? Paketleme. Şimdi bu fabrikada üretim kısmındaki her bir işçi bir saatte iki kilogram ürün üretmektedir. Arkadaşlar bir saatte iki kilogram ürün üretiliyormuş. Paketleme kısmında ise bir işçi her saatte üç kilogram, yani bir saatte üç kilogram ürün paketleyebilmektedir. Şimdi arkadaşlar bizden ne istediğine bakalım. İşçilik ücreti de eklendiğinde on iki kilogramlık ürünün paketlenmiş ürünün fabrikaya maliyeti. O zaman ben on iki kilogram ürün üreteceğim. on iki kilogram ürün paketleyeceğim ve, ve işçi maliyetini de üzerine ekleyeceğim. Arkadaşlar ben on iki kilogram üretmek için burayı kaçla çarparım? altı ile. Yani ben altı saatte on iki kilogram ürün ürettim mi? Ürettik. Ben on iki kilogram paketleyebilmek için burayı kaçla çarpıyorum? dört ile çarptığım zaman. dört saatte on iki kilogram ürün paketlenmiş olur mu? Olur. Şimdi ücretlendirme kısmına geçelim. İlk başta okuduğumuz yer vardı arkadaşlar. Her bir saat için ne kadar alıyormuş? on ama üretim kısmında. Yani arkadaşlar altı çarpı ondan dolayı altmış T L bizim nereden geldi? Üretimden geldi. Paketlemek için on iki T L ücret alıyordu arkadaşlar. O zaman dört çarpı on ikiden dolayı kırk sekiz T L arkadaşlar ne için geldi? Paketlemek için geldi. Şimdi en sonunda ürünümüzün neyi vardı bir de arkadaşlar? Bakın maliyeti, işçiliği vardı. O zaman on iki kilogram çarpı ondan yüz yirmi de işçi maliyeti var mı arkadaşlar? Var. En sonunda bizden toplam maliyetini istiyor. Arkadaşlar yüz yirmi işçi maliyeti, altmış üretim maliyeti, kırk sekiz paketleme maliyeti. O zaman topladığımız zaman ne gelir arkadaşlar? iki yüz yirmi sekiz T L bizim on iki kilogramlık ürünün fabrikaya maliyetidir arkadaşlar. Bakın düzgün okumamız gerekiyor ve düzgün sayıları düzgün yere yazmamız gerekiyor.
Aşağıdaki tabloda bir sezonda üç dershanedeki öğrenci sayıları ve sezonda bu öğrencilerin yüzde kaçının kayıt sildirdiği gösterilmiştir. Bakın arkadaşlar, kayıt sildirenlerin yüzde kaçından bahsediyor. Sezonda bu üç dershaneden kayıt sildiren öğrenci sayısı üç dershanedeki toplam öğrenci sayısının yüzde kırkıdır. Arkadaşlar toplamanın yüzde kırkı. O zaman B dershanesindeki kişi sayısını bilmediğim için ne diyorum arkadaşlarım? yüz x. O zaman biz toplam öğrenci sayısına dokuz yüz artı yüz x diyebilir miyiz? Peki. Şimdi bildiğimiz sayıları ve bildiğimiz oranları bulalım. A dershanesinden kayıt sildirenler beş yüz çarpı kırk dört bölü yüzden dolayı arkadaşlar. iki sıfır sildiğimizde kaç geliyor? iki yüz yirmi kişi. B dershanesinde biliyorsunuz yüz x'in yüzde kırkı ne gelirdi? kırk x. C dershaneden kayıt sildirenleri bilmediğimiz için buna da ne diyelim arkadaşlar? C. Şimdi baktığımız üzere toplam öğrenci sayısı yani dokuz yüz artı yüz x. Bunun yüzde kırkı. Arkadaşlar kayıt sildiren öğrenci sayıları yani iki yüz yirmi artı kırk x artı nedir arkadaşlar? C'den gelen kişi sayısı. Dağıtalım arkadaşlar. Buradan ne geliyor? dokuz yüz çarpı kırk bölü yüz artı yüz x çarpı kırk bölü yüz. Sağ tarafımızı aynen yazıyorum. iki yüz yirmi artı kırk x artı C. Arkadaşlar bakın sıfırlarımız gittiğinde ne geldi elimize? üç yüz altmış artı kırk x eşittir iki yüz yirmi artı kırk x artı C. kırk x'ler birbirini götürüp yüz yirmiyi karşıya atarsam arkadaşlar yüz kırk eşittir C'den kayıt sildiren kişi sayısıdır. Yukarıdaki tabloda iki katlı bir otobüs için belirtilen bilet fiyatları verilmiştir. Arkadaşlar dikkatli okuyalım. Otobüsteki yolcu grubu toplam yüz altmış T L ödemiştir. Arkadaşlar toplam ödenen fiyat yüz altmış. Denklemini bulduğumuzda eşitleyeceğimiz sayı. Şimdi alt ve üst kattaki bilet alan yolcuların ödedikleri para miktarı eşittir. Yani üst kattakilerini alt kattakilerine ne yapacağız arkadaşlar? Eşitleme yapacağız. Alt kattaki bilet alan yolcuların yarısı öğrenci bileti almıştır. Arkadaşlar o zaman alt kattaki kişi sayısına toplam ne diyelim? iki y. Tam bilet alan kişi sayısı y, öğrenci bileti alan kişi sayısına y diyelim. Gelelim üst kattaki bilet alan yolcuların üçte biri öğrenci bileti almıştır. Arkadaşlar o zaman buraya da üç x diyelim. üçte biri öğrenci bileti aldığı için öğrenci sayısına x, tam bilet sayısına ne diyorum? iki x. Şimdi cümlemizin birini kullanalım. Ödedikleri paralar birbirine eşitti. Arkadaşlar o zaman burada Alt kattan gelen, bakın arkadaşlar alt kattan ve üst kattan gelen fiyatları oluşturalım. on Y tam biletten geliyor. altı Y nereden geliyor? Öğrenci biletlerinden. Eşittir diyorum. iki x ile sekizi çarptığımızda on altı x. Bakın arkadaşlar şuraları çarptım. Bu ikisini, bu ikisini, burayı ve burayı çarpıyorum. Şimdi ne geldi? on altı x artı dört x. Ödedikleri fiyatlar birbirine eşit demişti arkadaşlar. O zaman on altı y eşittir yirmi x'ten dolayı her tarafı dörde böldüğümüzde arkadaşlar dört y eşittir ne geliyor? beş x. Tek bilinmeyene dönüştürmek için arkadaşlar ters orantıdan faydalanalım. dördün yanına beş k, beşin yanına ne yazıyorum? dört k. Bakın arkadaşlar yavaş yavaş ve sakin gidelim. Burada yanlış yapmamak istiyor isek. Şimdi biz ne verdik arkadaşlar? Alt kattaki öğrenci sayımız iki y idi. O zaman arkadaşlar bizim geliyorum buradan on K öğrencimiz var mı? Var. Ve beş K'sı tam bilet almış. beş K'sı öğrenci bileti almış. Üst katımızda arkadaşlar neyimiz vardı? Ne yazıyorum? X yerine dört K yazarsam on iki K. Arkadaşlar buraya dikkat edelim. X'imiz dört K'ydı. iki ile çarptım. sekiz K tam bilet alan ve dört K öğrenci bileti alan arkadaş var. Şimdi kullanmadığımız bir yer var. yüz altmış T L'yi hiç kullanmadık. Şimdi toplam alınan arkadaşlar bilet fiyatlarını yüz altmış T L'ye eşitleyelim. Şimdi arkadaşlar bakın toplam alınan bilet fiyatı çarptığımız zaman beş kere on ne geldi arkadaşlar? elli K. beş kere altı otuz K artı sekiz kere sekiz arkadaşlar altmış dört K artı arkadaşlarım ne geliyor? dört kere dörtten on altı K eşittir yüz altmış T L bizim toplam bilet fiyatımız mıydı arkadaşlar? Bakın topladığımız zaman bütün K'larımızı yüz altmış K yüz altmış T L ise K'yı ne bulduk arkadaşlar? bir. Bizden istediğine bakalım. Tam bilet alan kaç kişi vardır diyor. Bakın alt kat ya da üst kat demiyor. Arkadaşlar buradan sekiz K kişi, buradan da beş K kişi, yani toplam tam bilet alan kişi sayısı on üç K ise on üç kere birden cevabımız kaç çıkıyor arkadaşlar? on üç çıkıyor cevabımız. Dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar çıkmış soru ve grafik sorusu, bir dikkat edelim.
Bir fabrikada iki bin on altı yılında üretilen toplam bin sekiz yüz adet. Arkadaşlar bin sekiz yüz adet üretimin tamamı. Şimdi şuraya dikkat edelim. Ben soruyu okurken yapmaya dikkat ediyorum. Daire grafiklerinin tamamı arkadaşlar üç yüz altmış derece olduğu için üç yüz altmış derecenin tamamında bin sekiz yüz üretim varsa arkadaşlar yetmiş derecede kaç üretim vardır? Bakın A ile başladık. Arkadaşlar üç yüz altmışın kaç katı bin sekiz yüz yapar? beş katı. Doğru mu? Arkadaşlar o zaman biz burayı ne bulduk? beş katı üç yüz elli. Yani A'daki üretim miktarı üç yüz elli araç. Her birisi için beş katlarını aldığımda arkadaşlar bakın beş katlarını alıyorum. doksan derecenin beş katından dört yüz elli araç. C'ye bakalım arkadaşlar. iki yüz derecenin beş katından toplam ne oldu? bin araç oldu. Bakın toplayalım. bin, bin dört yüz elli, üç yüz elli daha bin sekiz yüz. Toplam araç miktarlarımızı dağıtmış olduk. Birinci verilen durumu hallettik arkadaşlar. iki bin on altı yılında üretilen bu üç model araçtan toplam sekiz yüz adet satılmış. Bakın arkadaşlar kimden ne kadar satıldığı belli değil. Sorumuzun birinci bölümü bitti. Şimdi ikinci bölümüne geçiyoruz. Ve o araç modeli için üretilenlere göre satılan yüzdelerini vermiş. Arkadaşlar A'nın yüzdesi kaçmış? kırk. Hesaplayalım. A için hesaplayalım arkadaşlar. üç yüz elli aracın yüzde kırkı. Arkadaşlar bakın sıfırlarımız gitti. Doğru mu? Buradan ne geldi arkadaşlar? yüz kırk araç A'dan satılan miktar. Doğru mu? Şimdi B için hesaplayalım arkadaşlar. B'nin yüzde oranını kaç vermiş? yirmi. Yani dört yüz ellinin arkadaşlar yirmi bölü yüzünü hesaplıyorum. Arkadaşlar buradan sıfırlarımız sadeleşti. Toplam ne oldu? doksan araç da buradan satılmış. Bakın C'nin yüzdesini bilmiyorum. Soru işareti. Toplam arkadaşlar ne satmış olduk biz? iki yüz otuz araç satıldı. Toplam satılan miktar sekiz yüzdü. Arkadaşlar sekiz yüzden iki yüz otuzu çıkarttığımızda beş yüz yetmiş araç kimden satılmış olacak? C modelinden satılmış olacak. O zaman arkadaşlar bin araç vardı C modelinde. bin araçtan beş yüz yetmişi satıldıysa yüzde kaçı satılmıştır? Bakın arkadaşlar birer sıfır sildiğimizde x'i kaç buluyoruz? elli yedi buluyoruz. Biraz anlaması zor bir problem arkadaşlar. Dikkat edelim. Bakın yukarıda üretim miktarları, aşağıda üretilen modellerin satış yüzdeleri verilmiş. İlk başta araç miktarlarını, sonra satılan araç miktarlarını bulup yüzdeye çevirmemiz gerekiyor. Dikkat edelim.
sekiz takımın katıldığı bir turnuvada her takım diğer takımlarla birer kez karşılaşmıştır. Arkadaşlar sekiz takımlık bir turnuva düşünelim. Herkes kendisiyle maç yapmayacağı için sekiz çarpı yedi, yani kendiyle yapmadığı için diğer takımların hepsiyle maç yaptı ve birer kez dediği için ikiye bölüyorum. Neden? Çünkü ben karşı takımla yaptım, karşı takımla benimle yaptığı için aynı maçı iki defa saymıyoruz, bölü iki yapıyoruz. Arkadaşlar elli altı bölü ikiden toplam yirmi sekiz maç yapıldığını bulmuş olduk mu? Bakın bu problemde maç sayısını bulmak çok önemli arkadaşlar. Turnuvada görevlendirilen dört hakem arasından her karşılaşma için üç hakem belirlenmiş oluyor ve tüm hakemler eşit sayıda karşılaşmada görev alıyor. Şimdi arkadaşlar cümle uzun. Şimdi ben yirmi sekiz maçım varsa yirmi sekiz çarpı üç, yani benim seksen dört adet hakeme ihtiyacım var mı? Var. Ve benim elimde görevlendirebileceğim dört hakem var. Ve tüm hakemler eşit sayıda görev aldığı için seksen dördü dörde böldüğümde yirmi bir maç düşmüyor mu arkadaşlar? Yani her bir hakemin görev alacağı maç sayısını kaç bulmuş olduk? yirmi bir. Bakın bu problemde en çok dikkat etmemiz gereken maç sayısı ve problemi düzgün anlamak arkadaşlar. Problem tipimizin de sonuna geldiğimize göre arkadaşlar eş kazanımlı olan sorular sizlere ödevdir. Testlerimizi dikkatli çözelim, düzgün okuyalım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin arkadaşlar.